Merhaba canlarım benim. Nebat bacınız böyle hamur yoğuruyor. Oturamıyorum. Nebat bacınız ayakta yapıyor. İnşallah siz de iyisiniz bacılarım, kardeşlerim. Benim bugün biraz hamur yoğurayım. Akşam bacınız pişirir. Zaten ben akşam çok güzel iş görürüm. Artık gündüz, gündüzler de kısalıyor bacılarım. Kışa giriyoruz ya. Hamur da çok. Leğende dönemiyor. Siz ne yaptınız? Öğlen yemeklerinizi yediniz mi? Namazınızı kıldınız mı? Bacılarım, kardeşlerim, gel size mayalı yapayım. Canlarım benim. Dün on kilo un aldım. Ha dün pardon. Dün değil evvelsi gün. beş kilo da pirinç aldım. Onları şeylere koydum. yüz birde aldıydım geçen ay. Hepsini Nebat bacınız doldurdu. Bunu da helkeye koydum. Biraz da yoğuruyorum. Bu ablana bayağı gider bu ekmek. Biraz da seyre veririm. Bizim damat mayalı seviyor yazık. Yerde dedim yoğurayım, oturayım. Baktım oturdum, ayağım ağrıdı. Yapamadım. Biraz ablam Esme un kattı.
Biz köylü olduğumuz için ekmeğe alışkınız. Ablam poşetler. Buzlukta yer yok da biraz menemen koydum. Biraz peynir falan içinde var. Peynir de gerçek bitti de az kaldı. Önce de çok alıyorduk. Şimdi artık hayat pahalı, az alınıyor. Dedim hem yoğurayım hem bacılarımla, kardeşlerimle konuşma yapayım. on kilo da bayağı oluyor. Adama dedim götür, bir torba alacaktım. elli kiloluk. Servis dediler gelmiyor. Artık on kilo aldım. yirmi beş kilo daha alırım. Öyle getiririm ama. Bir de oradan oraya şey mi edeyim? Para mı verim getireyim? Benim Mercedes'im var. Ayşe ablanız e, mecbur kalmadıkça kolay kolay para harcamam. Evimin ihtiyacını alırım. Ne var bacınız böyle yoğurdu. Elimi böyle elimi yıkayayım.
Bizim Aksaray bugün sıcak. Sırfaya basmayın. Gözümüz kör olur. <clears throat> Canlarım benim. Böyle ablanız yoğurt işte.